Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesli kır pidesi yapıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Hamuru için bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, iki yumurta, birinin sarısı üzerine, bir paket instant maya, bir çay bardağı sıvı yağ, tuz, şeker, aldığı kadar un. İç harcında ise dört beş adet patates, bir adet soğan, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, sıvı yağ ve haşlamak için sıcak suya ihtiyacımız var. Şimdi patateslerimizi haşlamakla işe başlayalım. Evet, ben patateslerimi tencereme ekledim. Şimdi üzerine geçecek kadar sıcak suyunu da ekliyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar ben patatesleri bu şekilde doğradım ki hani çabuk haşlansın diye. Siz de bu şekilde küçük doğrarsanız çok çabuk haşlanır. Şimdi hemen ocağımın altında açayım, patateslerimi haşlamaya bırakayım. Şimdi arkadaşlar patatesler haşlanırken ben de hamurumu yoğurayım istedim. Çünkü mayalı bir hamuru olacağı için biraz beklemesi gerekiyor. Onun için kabımı aldım ve geldim. Sonrasında şöyle bir su bardağı sütüm vardı ve bir su bardağı suyum vardı. Ben şöyle ılıştırdım ikisini de, onu koyuyorum. Sonrasında sıvı yağ. Şöyle iki yumurtam vardı. Birinin sarısı üzerine arkadaşlar, onu da ayırdım. Şöyle onları da koyalım. Sonrasında tuzum ve şekerim de burada. Ve tabii ki de olmazsa olmaz mayam da burada. Hemen onu da açıyorum ve hemen koyuyorum bu güzel kabın içerisine. Şöyle onu da koydum arkadaşlar. Hemen şunları bir çırpıp geliyorum. Çırpıcımı aldım ve geldim. Şöyle hepsini, bütün malzemelerimi un hariç güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Şöyle maya da güzelce açılsın olsun. Şöyle güzelce çırpalım. Sonrasında da aldığı kadar ununu ekleyeceğim. Ben güzelce çırptım arkadaşlar. Böyle un hariç diğer malzemelerimin hepsini güzelce çırptım. Şimdi sıra geldi una. Hemen unu da açıyorum ve aldığı kadar yavaş yavaş ununu koyuyorum. Şöyle biraz koyalım arkadaşlar. Sonrasında ise hemen yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben hamurumu güzelce yoğurdum. Sizler de zaten o kısımları izlediniz. Bakın şöyle çok da güzel oldu. Şimdi üzerine arkadaşlar şöyle streç filmle güzelce kapatacağım. Sonrasında üzerine belki bir kapak da kapatırım ve güzelce mayalanmaya bırakacağım. Şimdi streçimi alıyorum. Şöyle açalım.
Şu şekilde hava almaması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle güzelce kapatıyorum. Hop, gidiyor streçimiz. Biraz daha açalım. Her yerini güzelce de kapatalım ki hiç hava almasın. Ben hemen makasımı da alıp geliyorum arkadaşlar. Hop, makasımı da aldım geldim. Şöyle hemen kesiyorum. Arkadaşlar bu streci açmak, kesmek çok zor dert ya gerçekten. Yani mutfakta sevmediğim şeylerden birisi budur. Streçle uğraşmayı çok fazla sevmiyorum açıkçası. Çok zor kesiliyor. Bir de hemen böyle geliyor falan, o yönünü sevmiyorum ama artık mecbur böyle mayalı hamurlarda. Şu şekilde ben şöyle güzelce kapatayım arkadaşlar. Sonrasında da üzerine bir kapak örteceğim ve mayalanmaya bırakacağım. Evet, söylediğim gibi ben mayalı hamurumu mayalanmak için bıraktım. Şimdi patateslerimin yanına da geldim. Bakalım patateslerimiz olmuş mu? Onları da şöyle bir çatal yardımıyla kontrol ediyorum. Vallahi arkadaşlar şöyle batırdığım zaman bakın hemen dağılıyor. Ama belki bir iki dakika daha, of telefona buhar geldi. Heh, şimdi gitti. Şimdi arkadaşlar bir iki dakika daha bekleteyim. Şöyle güzelce yumuşasın o. Sonrasında iç harcının artık malzemelerini yapacağım. İşte soğanımı kavuracağım, patateslerimi atacağım, baharatlarını da atıp güzel bir iç harç da hazırlayacağım. Evet, patatesimiz haşlandı. Onu bir kenara aldım. Şimdi iç harcını hazırlayacağım. Tenceremi ocağıma koydum arkadaşlar. Şöyle soğanlarımı doğramıştım zaten. Soğanlarımı koyuyorum. Bir adet soğan. Sonrasında üzerine biraz sıvı yağ. Sonra da ocağımın altını açıyorum ve güzelce soğanımı kavuruyorum. Şimdi ocağımın altını açtım. Güzelce söylediğim gibi soğanlarımı önce kavuruyorum. Sonrasında üzerine haşladığım patateslerimi koyacağım ve son olarak da baharatlarını ekleyip altını kapatacağım. Bu arada arkadaşlar peynirli de hazırlayabilirsiniz ya da kıymalı, hiç fark etmez. Biliyorsunuz ki kır pidesinde çeşit çok ama ben bugün patatesli tercih ettim. Bu tamamen size kalmış ya da evinizde artık hangi malzeme varsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, soğanlarımız güzelce pembeleşti. Şöyle ben güzelce de onları kavurdum. Şimdi hemen patateslerini ekliyorum. Evet, patateslerini de ekledim. Şöyle güzelce onları da yağda kavuralım. Oh, mis gibi oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz kavuracağım. Sonrasında ise hemen baharatlarımı atacağım. Hatta bu aşamada atabilirim. Şöyle baharatlarıyla da güzelce kavrulsunlar. Ama bakar mısınız şu güzelliğe arkadaşlar? Vallahi mis gibi iç harcı hazırladım. Şimdi şöyle birkaç dakikada çevireceğim. Sonra altını kapatacağım. Evet, kır pidemizin artık her şeyi hazır. Hamuru burada mayalanıyor. İç harcımız da burada. O zaman biz şöyle güzel bir keyif kahvemizi içelim. Sonrasında hamurumuz mayalanınca tekrardan buradayım.
Ve hamurumuz çok güzel mayalandı. Bakın neredeyse iki kat arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Ben şöyle kırk beş dakika bir saat güzelce mayalandırdım. Şimdi hemen bu güzel hamuru bezelere ayırıyorum. Arkadaşlar ben dalmışım, şöyle bezeleri oluşturdum ama sizlere göstermeyi unuttum ama zaten çok fazla yapmadım. İki tane bezeye yaptım. Şimdi şöyle sizlere de göstereyim. Şöyle arkadaşlar hamurumuzdan şu şekilde bakın şöyle bu şekilde alıyorum. Bu arada arkadaşlar kır pidesinin hamuru her zaman biraz daha şöyle büyük olur. Bunu da asla unutmayın. Sonra arkadaşlar şu şekilde şöyle elimde yoğuruyorum, yuvarlıyorum daha doğrusu ve şöyle bezeler yapıyorum. O zaman ben bütün bezeleri yapayım arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi geldim, şöyle beze yaptım hamurlarımı şu şekilde. Önce arkadaşlar şöyle elimde şu şekilde büyütüyorum. Sonrasında ise merdanem de zaten burada. Şöyle arkadaşlar bakın bu şekilde sakin bir şekilde şöyle uzatıyoruz. Bu arada arkadaşlar ya ben böyle hamurlu bir şey yaptığım zaman çok mutlu oluyorum. Böyle pamuk gibi oluyorum. Çünkü çok güzel bence böyle hamurla uğraşmak. Ne stres kalıyor ne tasa kalıyor vallahi arkadaşlar. Şöyle stresiniz varsa hemen bir hamurunuzu alın. Şöyle hamurla oynayın. Hop şöyle alalım. Tamamdır. Şu şekilde arkadaşlar uzatıyoruz. Şöyle bakın ne kadar da güzel oluyor. Şöyle uzattım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle masadan da alayım ki yapışmasın. Biraz da elimle uzatayım. Şu şekilde. Oh vallahi mis gibi de olacak inşallah. Burada da arkadaşlar iç harcım var. Onu da şöyle soğumaya bırakmıştım. Şimdi şöyle biraz patatesimden de koyuyorum. Bu arada arkadaşlar bu aşamada şöyle ezilmeyenler varsa ezebilirsiniz. Bu da püf noktamız olarak kalsın. Mesela atıyorum şu sert ya, şöyle bastırın, o zaten hemencecik ezilir. Şöyle arkadaşlar iç harcını da şöyle bol bol koydum valla. Şöyle önce buradan kapatıyorum. Sonrasında şuradan kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle aslında pide yapar gibi, yani kır pidesi de öyle bence. Sonra şöyle şu şekilde buluşturalım bu arkadaşları ve şu şöyle arkadaşlar şöyle bastırıyorum vallahi mis gibi de kır pidesi oldu. Bakın bakın şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane daha hızlı yapayım, sizlere göstereyim. Şimdi tekrardan sizlere gösteriyorum. Şöyle hamurumu aldım. Şu şekilde beze haline getirdim. Sonrasında buraya koyuyorum arkadaşlar. Önce elimle şöyle bakın. Elinizde şu şekilde uzatıyorsunuz. Zaten hamur o kadar güzel bir hamur ki hemen bakın şöyle büyüyor ama sadece mayalı hamur olduğu için ister istemez tabii ki de siz ne kadar büyütürseniz o kadar o kendini topluyor. Şöyle biraz elimle büyütüyorum. Sonrasında ise hemen merdaneme geçeceğim arkadaşlar. Hatta bu aşamada merdanemize de geçiyoruz. Şöyle bakın uzatıyorum. Şöyle.
Sonra şuraya da uzatalım biraz. Şu şekilde uzatıyorum. Bu arada arkadaşlar siz kır pidesi seviyor musunuz? Açıkçası ben çok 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 seviyorum. Ve evimde de sıklıkla yapıyorum. Şöyle arkadaşlar biraz büyüttük. Sonrasında ise hemen iç harcını koyuyorum. Şöyle patatesimden alayım. Şöyle koyalım. Oh, mis gibi olacak vallahi. Fırında da kekim var. O videomu da lütfen izleyin. Bilmiyorum bakalım acaba hangisini önce koyarım. Ama galiba bunu önce koyarım. Sonrasında ise kek videom da yayında olur zaten. Sonra arkadaşlar bakın şöyle iç harcını bol bol koydum. Şimdi şöyle şu ucundan tutuyorum. Şuradan kapatıyorum. Şuradan kapatıyorum tekrardan. Şöyle bakın sizler de daha güzel, daha net görün. Sonrasında ise şu şekilde arkadaşlar bakın. Şöyle buraları bastırdım bastırdım. Şöyle ortasında kapattım. Şurayı da şöyle oh uzatalım. Bakın bakın bakın. Şu güzelliğe bakın ya arkadaşlar. Vallahi biz bu işi biliyoruz. O zaman ben hemen tepsilerimi doldurup geliyorum. Evet, ben kır pidelerimi şöyle güzelce yaptım ve tepsime de dizdim arkadaşlar. Şöyle kalanlarıyla da bu şekilde poğaça da yapmak istedim. Şimdi bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim size, yumurta sarılarını sürmeden ben şöyle tepside de bir on on beş dakika mayalandırdım. Çünkü böyle daha da güzel oluyor. Sonrasında ise arkadaşlar yumurta sarısı az geldiği için bir tane daha kırdım ve biraz da yağ koydum. Öyle çok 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 güzel oluyor. Şimdi hemen yumurta sarılarını sürüyorum. Evet, ben kır pidelerinin ve şöyle poğaçalarımın yumurta sarılarını sürdüm arkadaşlar. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza alıyoruz ve kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, ben böyle fırından pişenleri hep çıkarttım. Bakın şu şekilde şurada da var. O zaman hepsi pişsin. Son olarak serviste görüşürüz. Evet, patatesli kır pidelerimiz pişti. Ben şöyle sunum tahtama da aldım. Bakın sizlere de şöyle göstereyim. O kadar lezzetli olmuş ki arkadaşlar. Vallahi duramadım. Bayağı da bir yedim. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın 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 bakın. Şimdi şöyle hop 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 alalım. Bakın arkadaşlar bakın. Bol patatesli. Allah'ım o kadar lezzetli ki bakın yumuşacık, görüyor musunuz? Asla bir hamur olma falan yok. Yumuşacık arkadaşlar. Lütfen bu tarifimi de deneyin. Bu arada bakın şöyle poğaçalar da yapmıştım. Şu şekilde sizlere de göstermiştim. Hemen onların içini de sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın hop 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 burada da patateslerimiz var. Arkadaşlar bakın nasıl güzel bir kıvam var hamurumuzun, yani daha doğrusu poğaçamızın. Çok güzel, asla bir hamur olma gibi bir şey yok. O zaman arkadaşlar artık kapatalım. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.